Sen kimsin kardeşim? Sen rejimi tehdit eden bir unsur haline gelmişsin. Yani adayları suç örgütü lideri. Kim? Cumhuriyet Halk Partisi. Peki bunu ne zaman açıklıyor? Bu partiyi kuran kurucu liderin ölüm yıl dönümünden bir gün sonra. Asıl bir suç varsa bu savcı işlemiştir. Sonra ne demektir ya? Ahtapotun kolları. Bu laf kimin? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın. Soruyorum, bu iddianameyi Sayın Recep Tayyip Erdoğan mı, Akın Gürlek mi yazdı? Bunu nasıl yazabiliyor oraya? Saçma sapan ifadeler, partiyi itham eden iddialardan sonra anayasaya göre Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına partimizin kapatılması için ihbarda bulunmuş. 102 yıllık bu partiyi kapatacak da anasının karnından doğmadı. Haddini bileceksin sen. Ben de senin hakkında ihbarda bulunuyorum. Rejimin bir tehdidisin. Sözde bir iddianameyle Türkiye'nin birinci partisine ayar veriliyor. Bu bir iddianame değil, bir muhtıradır.